Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Apple AirPods'unda cızırtı veya tıkırtı sesleri duyanlar için sonunda bir servis programı başlattı. Bu servis programında AirPods'unda telefon görüşmesi yaptığında cızırtı veya tıkırtı duyanlar için gürültü giderme özelliği istendiği gibi çalışmıyorsa, şeffaf moda geçtiğinizde seslerin cızırtılı geldiğini duyuyorsanız siz de bu programa katılabilirsiniz. Bu programla birlikte AirPods'unuza Apple tarafından test yapılacak ve eğer ki sorun saptanırsa AirPods'unuz ücretsiz bir şekilde Apple tarafından değiştirilecek. Bu programda neler geçerli neler geçerli değil şunlardan bahsedelim. AirPods'unuz sadece değişecektir ve bu değişen AirPods garantisi kaldığı yerden devam edecektir. Aynı şekilde eğer ki kasanızı da götürürseniz kasanızın değişmesi söz konusu değildir. Sadece AirPods'larınıza bu değişim yapılacaktır. Eğer ki siz de AirPods'larınızda böyle bir problem yaşıyorsanız en yakın Apple yetkili servisine giderek bu programa katılabilirsiniz.